Sizlerle beraber yanımda Mertcan var. Çarkı çevir ne gelirse yap oynuyoruz. O zaman başlayalım. İlk ben başlıyorum. Çevirdim. Bana. Arkadaşlar bu haritaya hiçbirinde harita yazmıyor. İstediğin şeyle gene ile iki kişi çek. O zaman Brawl Stars'a gidip gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Bana hemen Cini ile. Cini'miz nerede bizim? Cin cin cin. Cin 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 cin. Harita belirtmemiş, o yüzden ben savaş topuna gidiyorum. İki kişi çekeceğim. Arkadaşlar bu arada toplam. Çünkü Cini iki kişi aynı anda çekemediği için. Yapamazsak bu arada ceza. Arkadaşlar. Bir eli tokat.
Arkadaşlar Uğur'un yanındayım.
Arkadaşlar bu arada Mertcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Mert Oyun Merkezi. Mert Oyun Merkezi. Ya abi. Arkadaşlar birinci ultim boş boşuna gitti. Oğlum bitirmeyin lan, atmayın lan, atma lan, atma.
Ya.
Atma. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi çekmem lazım. Sadece bize bir gol lazım. Öldürmeyin, öldürmeyin ya. Öldürme. Çektim arkadaşlar. Bir. Frank, Frank. Atma, atma, Allah'ını atma.
Atamaz ki zaten oradan. Hayır sen de ölme. Ölme bak. Uğur var ya seni mahvederim ölürsen.
Ya!
Ya!
Atma lan, atma lan, atma lan, atma lan, atma lan.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bir kişiyi çektik ama.
Arkadaşlar bir kişi çekti.
Mesela bir daha deneyebilir miyim? Ona. Ha, ben yenildik sandım lan ya.
Düşüneyim. Tamam bir daha dene.
Arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bir daha deniyor Uğur Bey.
Arkadaşlar bu arada bu hesap yani benim YouTube kanalım 1 milyon abone olunca bu hesabımı size vereceğim. Buna güzel top mu lan?
Neredeyse.
Bir kişi. Arkadaşlar ama bunu da çeksem direkt ölürüm.
Arkadaşlar Uğur hani az önceki maçta bir kişiyi çekti ya.
Tamamdır.
O onunla birlikte toplanmıyor arkadaşlar. Çünkü maç farklı. Ya Uğur keşke oto bassaydın ya.
Abi atma lan.
Arkadaşlar Uğur devam ediyor.
Atmayayım gol. Çektim.
Çekti.
Bitti.
Arkadaşlar ben Uğur'a.
Evet arkadaşlar, az önce çok küçük bir kaydı yanlışlıkla durdurdum.
Arkadaşlar.
El Primo nereye gidiyorsun? Primo.
Arkadaşlar orada Uğur'a bir daha yapabilirsin dediğim için 4 like.
Hatta üçüncüyü de yaptım. At hadi.
Onu sen atacaksın.
Hatta arkadaşlar <laughs> dördüncüyü de çektim.
Başta.
Arkadaşlar saymazsanız diye.
<laughs>
Arkadaşlar az önce yapamadım. Hadi artık şimdi.
İlk katını yaptım.
Hadi atalım şunu.
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu.
Evet, aksaklık onun ismi ahlaksız değil. Ahlaksız değil yani.
Attı, attı, attı. Allah.
Çok iyi çektim. Çok iyi yerde çektim. Çok iyi yerde çekmedim mi?
Hayır.
Arkadaşlar bu hareketim için 100.000 like. Şaka şaka. 4 like.
Hayır. 6 like. Var mı?
3 like, 3 like. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bence biz çarka geçelim. Gelelim.
Evet arkadaşlar, çarkacı. Bu arada olmadı.
<laughs>
Yine 10.000 kupaya yükseldim. Arkadaşlar o zaman biz çarka geçelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çarka geldik. Ama az önceki yaptığımız neydi? Genie miydi? Hemen onu sildik arkadaşlar. O zaman Mertcan çeviriyor.
Arkadaşlar çeviriyorum.
Çevirecek inşallah. Arkadaşlar çevirdi. Mortis ile kaça kaça.
En istediğim geldi.
Mertcan bunu istiyordu. Mortis ile kaça kaça dördüncü ol. O zaman Brawl Stars'a geçelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik, şimdi Mertcan oynayacak. Ama şurada bir kutumuz varmış. Açalım bakalım ne çıkacak. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı.
Güç puanı. <laughs> Ne yapalım?
Arkadaşlar benim maxlanacak karakterim yok. Arkadaşlar şuna yıldız gücü çıksın bari ya.
Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar şimdi hesaplaşmam istiyoruz. Zaten hesaplaşma açmam gerek. Arkadaşlar burada da Mortis hiç oynanmadığı için yazdık. O zaman al bakalım Mertcan. Mertcan eksi yeme de ne yapıyorsan yap.
Arkadaşlar tam dördüncü olmam lazımmış. <laughs> Bir Uğur kabloyu bırakırsa.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yük alacağım değil mi?
Yük alma var.
Var.
Hı.
Tamam. Yani adamlara saldırmayacağım.
Kendine güveniyorsan saldır. Kendine güvenmiyorsan yap.
Ben güvenmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar size bir soru soracağım. Eğer ya bundan sonra da şey gelmesini istiyorsanız, Dream League çekmemi istiyorsanız ya da istediğiniz bir oyun varsa onu yazın, ben çekeyim. Mertcan da yazabilirsiniz. Mert Oyun Merkezi. Açıklama kısmına zaten bırakacağım Mertcan'ın hesabını.
Ah ah ah. Çabuk öl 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 ölmem lazım.
Gazı ölsene.
Yok yok x saat. Kot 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 kot.
Öldüm.
Kot kot. Kot öldü ben. Öldür. Aferin be. Arkadaşlar <laughs> dördüncü olduk. Nasıl o kadar çabuk geçti bilmiyorum. <laughs> Çok çabuk geçti.
Arkadaşlar oldu şimdi.
Arkadaşlar biz yine çarka geçip gelelim bence.
O zaman çarka geçip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi gel. Ama arkadaşlar bunların hepsini yapamayacağız galiba. Ben bunu kesinlikle ikinci bölümünü çekerim. O zaman ben çeviriyorum. Çevirdim. Şansımıza ne geliyor bakalım. Ne geliyor, ne geliyor ki? Boş gelmesin.
Arkadaşlar bu size görev.
Abone olun ve like atın. Arkadaşlar bu çıktığı için ben bir daha çeviriyorum.
Niye?
Bu çıktı oğlum.
Tamam tamam.
Arkadaşlar yanlış yaptık bir dakika. Pardon.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir reklam çıktı o yüzden.
Arkadaşlar.
Shelly ile
Ya da boş.
Shelly geldi, Shelly.
Yok boş geldi. Yüzdeyiz.
Shelly ile istediğin harita 2 ulti doldur. Arkadaşlar Brawl Stars'a geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ben Shelly ile savaş topuna gireceğim arkadaşlar.
Dur dur hesaplaşmada demişti orada.
Hayır, istediğin haritada diyor.
Hayır hesaplaşmada demişti.
Arkadaşlar çok pardon. Kendimi rahatsız etmeyi almamışım.
Arkadaşlar orada hesaplaşmada demedim ben.
Arkadaşlar bakıp gelelim. Evet arkadaşlar geri geldik. İstediğin haritada yazıyormuş. Ben Shelly'mi alıp arkadaşlar bu Shelly benim max. O zaman iki ulti dolduruyorum ve bitiyor.
Çok kolay.
Arkadaşlar bu zaten son
Olmazsa ikinci videosu gelir.
Güzel. Karşı tarafta kim var? Crow var.
Reklam yaptım.
Hı?
Arkadaşlar bu arada Mertcan'la daha çok video gelmesi için abone olun ve like atın.
Ve yorum atın.
Like at.
Arkadaşlar bana daha çok yorum atın. Yorum okumayı çok seviyorum.
Arkadaşlar bu mu alıyor? Arkadaşlar pardon.
Yanlış gel.
Puh. Nasıl
Bu arada bir ulti doldurdun.
Doldurdun mu? Aa doğru.
Attı.
Pardon.
<laughs> Uğur.
Pardon.
Uğur biraz kafada gitti arkadaşlar ya.
Aa!
Attılar, kaybettim. Yapamadım.
Ama belki ultim doldu.
Çekildi.
Belki ultim doldurmuştu.
Yok, dolmamıştı.
Bence dolmuştu.
Dolmamıştı.
Arkadaşlar eksi altımızı yedik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bye bye.